Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Powkei. Bugün sizlerle birlikte yeni minecraft serimize başlıyoruz arkadaşlar. Minecraft serimizde bir sürü şey yapacağız. Özellikle bu da size bir karne hediyesi olmuş olsun. Yani ne kadar <laughs> sevindiniz onu bilemeyeceğim ama yani bunu karne hediyesi olarak görürseniz çok güzel olur. Ben kendi açımdan görüyorum açıkçası. Bu hardcore serim bittiğinden beri geceleri uyuyamıyordum. Sabahlara kadar ağlıyordum yani, öyle bir hüzün kaplamıştı beni. Ancak şimdi tekrardan yine yeniden başlayacağız. Ben hemen odun kırıp evimi yapmaya başlayayım. Çok da uzatmadan. Şöyle. Bu arada bu eşyalarım sandıktan geldi işte, aktive ettim. Aktive ne lan? Şöyle sonra hayatımıza devam edelim. Kırdığım odunları da gösterecek ya. Tamamdır. Ben biraz kırıp geliyorum. Buraları hızlandırılmış olarak göreceksiniz. Hatta şimdi başla.
Evet arkadaşlar, 64 tane odunumuz
Şimdi hemen bir yerleri toparlayıp ev yapmaya başlayalım. Şöyle başlıyorum ben hocam. <coughs> Şöyle birazını çevir şunun. Tamamdır, şu kadarını çevirsek yeter. Nasıl bir şey yapabiliriz? Aşağısında da yer yok bunun. Böyle bir yer olabilir mi acaba? Yeter mi diye düşünüyorum da. <coughs> Yetmez büyük ihtimalle. Şöyle çıkalım. Şöyle tepesine de çıktık bunun. Yer bulmaya çalışıyorum da hiç yer yok ya. O zaman şöyle yapalım. Bütün taşları da harcadık. Ne malım ben ya. Şöyle mesin jene. Tamamdır, şimdi dediğimi yapabilirim. Şöyle koyduk. Tamamdır. Yalnız gece oluyor ya. Gece olmasın ya. Gece dünyanın en kötü şeyi ya. <clears throat> Şöyle meşalelerimizi koyarsak zaten az çok kimin geldiğini anlarız. Şimdi nasıl bir ev yapabilirim onu düşünüyorum. Şöyle daha minimalist bir ev olacak. Yalnız çok şeyden kesmişim. <clears throat> Tamamdır, o zaman şunu da şöyle çektim mi? Tamam. Şimdi burayı doldurmak aman. Şöyle dolduralım. Oo, dur. Burası bizim madenimiz. <coughs> Devamını getirelim. Şuradan dur. Böyle de çok kısa olmadı. Neyse, güzel oldu, dur. Ananın. Hayır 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 hayır. Allah! Dur. Nereden geliyorlar? Allah, dur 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 dur. Çatıyı hemen kapla. Hadi bakalım yemek yiyek şimdi. Şöyle hatta burasının bizim madenimiz olduğunu açıkça belirtelim. Heh, tamamdır. Bura bizim maden. Şöyle hemen şöyle tak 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 tak. Güzel.
Son olarak şöyle bir de kapı yaparsak var ya. Hatta bir de öf, dur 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 dur. Bak 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 al. Buradan da böyle giriş var, buradan da. <coughs> Tamamdır, evin ilk kısmı bitmiştir o zaman. Şöyle şunu da koyup videoyu bitirelim hemen. Şöyle topraklarımızı, tamamdır, mükemmel. Şöyle bakalım. Tamamdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenip abone olup like atmayı unutmayın. Açıklamada Discord sunucuma, Instagram hesabı ve TikTok hesabıma ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada şöyle bir haberim var. Artık her gün video atmaya çalışacağım. Yani elimden geldiğince, tabi bazı günler istisna olabilir ama kusurumu mazur görünüz efendim. Neyse. Yani sonuç olarak artık her gün video atmaya çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olup beğenip like atmayı unutmayın. Görüşürüz.